Abi abi abi.
Ne var lan bücür?
Neredesin sen abi?
Gruptaydım, ne oldu bücür?
Ne grubu, beni de alır mısın abi?
Tamam ama al şu Robux'u, git şu avatarını değiştir.
Tamam abi. <laughs> Çok güzel oldum.
Ben de onu sonra bir dövmeyeyim mi?
Arkadaşlar, kardeşim gruba gelmek istiyor, alayım mı?
Herkes al der. Alex Ekdaot kişisi Lily, İ kişisini gruba ekledi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Bücür.
Merhaba balım.
Face reveal yapalım mı?
Herkes olur der.
Ben başlıyorum. Ben Olivia, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Çok güzelsin Askim.
İçinden çok güzelmiş ya.
İyisin.
Ben Lili, on yedi yaşındayım, bu ben.
Of of, çok güzelsin balım.
Çok güzelsi.
Üf, hadi abartmayın.
Seni de göreceğiz.
Sen de konuşma Bücür.
Susun yeter, ben devam ediyorum. Ben Taylor, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Ben Alex, yirmi iki yaşındayım, bu ben.
iki üç saat sohbet ederler. Akşam olur, akşam yemeği hazırdır. Gül uzatır, herkes şok olur.
T T teşekkür ederim.
Arkadaşlar, benim gitmem lazım. Annem çağırıyor. B.
Arkadaşlar, benim de gitmem lazım. Annem beni de çağırıyor. Bi.
Hadi biz de çıkalım, yarın görüşürüz aşkım. Bye.
Beyazsın.
Part iki.